semptomları yatıştırmada son derece etkilidir. Damla sakızını sadece o hoş kokulu tatlılarda veya sakızlarda mı sanıyorsunuz? Aslında bu şifalı reçine yüzyıllardır mide hastalıklarının tedavisinde kullanılan, modern tıbbın da radarına girmiş tam bir onarıcıdır. Bugün sindirim sisteminizin koruyucu meleği olan damla sakızının etkilerini konuşuyoruz. Damla sakızı sadece bir aromadan ibaret değil. O, mide ve bağırsaklar için hem antiinflamatuar yani iltihap giderici hem de antioksidan bir güç merkezidir. Midenizde o meşhur mide yanması, ekşimesi ve dinmeyen ağrılar varsa damla sakızı bu semptomları yatıştırmada son derece etkilidir. Mide dokusuna temas ettiği andan itibaren rahatlatıcı etkisini göstermeye başlar. Şimdi sıkı durun çünkü en önemli özelliğine geliyoruz. Helicobacter pylori. Mide ülseri ve gastritin arkasındaki en inatçı suçlu olan bu bakterinin vücuttan temizlenmesi yani eradikasyon tedavisi sırasında damla sakızı bilimsel olarak kanıtlanmış bir destek sunar. Bakterinin yok edilme sürecini kolaylaştırarak midenizi yeniden sağlığına kavuşturmak için çalışır. Peki ya bağırsaklar? Eğer ülseratif kolit gibi inflamatuar bir bağırsak hastalığıyla mücadele ediyorsanız damla sakızı tek başına değil ama bir önceki videoda anlattığım kudret narı ile birleştiğinde devleşir. Araştırmalar bu iki bileşenin antiinflamatuar etkilerinin birleşerek bağırsaktaki iyileşme sürecini ciddi oranda hızlandırdığını gösteriyor. Mide sağlığı ihmale gelmez. Eğer dispepsi, gastrit veya huzursuz bağırsak sendromu gibi sorunlarla baş edemiyorsanız doğanın bu mucizesine bir şans vermelisiniz. Doğru ekstrelerle midenize hak ettiği değeri verin. Bir sonraki videomda özellikle yemeklerden sonra yaşanan o meşhur şişkinliğin ve gazın en büyük düşmanı olan civan perçemini detaylandıracağım. Kaçırmamak için takipte kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.